Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Pardon. Selamünaleyküm. Bugün video konusu bulamadığım için rastgele şeyler yapacağım. Rastgele şeyler yapacağım işte. İzleyin. Hani sıkılmamak için izleyin işte. Boş boş şeyler yapacağım. Buraya göstereceğim. Arkadaşım dedi ki burada galiba biz hapis kalıyormuşuz. Buranın konusunu açıkçası çok bilmiyorum aslında. Muhtemelen o morayı yani kardeşimizin eski odası. Notlarda zaten öyle yazıyor. Ben şu an notları okuyamam da siz gidip okursunuz yani. Bugün Kar Vadisi'ndeki o neydi adını unuttum. Neyse işte bir yer vardı, oraya gideceğiz. Ve ben zaten tamamlamıştım ama video olarak yani YouTuber olmadan önce bitirmiştim çünkü YouTuber, evet. YouTuber değil, YouTuber. Yoğurt. E bir de şurada mı ne bir tane şey vardı arkadaşlar. Bir tane neydi lan? Gizli çıkartma mı ne vardı da. Orada yerini unuttum galiba. Burada bir yerdeydi ama hatırlamıyorum. Yani yanlış da söylüyor olabilirim. Kandırıyor da olabilirim yani. Ama kandırmıyorum arkadaşlar, eminim orada bir yerdeydi. Neyse. Ya bu arada burayı açmak için bir şey yapmanız gerekiyordu da. Ne yapmanız gerektiğini bilmiyorum galiba. Tüm ayıları kurtarmanız lazım. Şeydeki ama şeyde, Kar Vadisi'ndeki tüm ayıları kurtarmak lazım galiba. Bir de buradaki böyle tüm kardan adamları vurunca şey oluyor. Kardan adam kafası geliyor. Tabii ben hiç uğraşmayacağım. Siz yaparsınız. Çünkü hiç uğraşasım gelmiyor şu anda. Zaten gördüğünüz gibi ben açtım. Böyle tüm kardan adamları vurunca buradaki sandık açılıyor. Eğer ki tüm kardan adamları vurduysanız ve buradakiler kaldıysa böyle vurabilirsiniz arkadaşlar. Böyle gelip vurabilirsiniz yani tek buradakiler kaldıysa. Neyse. Arkadaşlar ben buraya aslında hiç yapmamıştım. Direkt düdükle girmiştim ama düdükle girince ben çıkamamıştım. Ondan size hızlıca nasıl yapıldığını göstereyim. Bakın. Şimdi bunu alıyoruz. Buradaki şekillere göre üstünde şekil olan rayları dizeceğiz. Mesela böyle bir tane yapboz işareti var. Yapboz işareti de bu. Demek ki ilk başa bu gelecek arkadaşlar. Yapışını da göstereceğim gene de yani yapamayan arkadaşlar varsa. Ne arkadaşlar tarafı 11 abonem falan var, o yüzden biraz. Neyse. Yıldız istiyor. Yıldız şurada mıydı? Kim? Ya aynen yıldız burada.
Gel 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 gel. Gelsene. Gel. Tamam. Bunu buraya koyduk. Evde ben daha bir tane daha video atmıştım arkadaşlarımı çekiyorum diye. Eğer o video yoksa hani normal bir şeydir. Çünkü videoyu sildim yani. Neyse şimdi yuvarlak istiyor değil mi? Aynen yuvarlak istiyor. Son olarak kara kaldı zaten. Kara istiyor muhtemelen değil mi? Aynen öyle. Şimdi hepsini sırayla yerleştirince şuradaki tuşun üstünde duruyorsunuz. Bunların hepsi gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi orası açılacak. Gördüğünüz gibi burası açıldı. İsterseniz buradaki altınları falan toplayabilirsiniz de. Burayı çok göstermedim açıkçası. Hemen oraya girmeyeceğim. Biraz göstereyim arkadaşlar. Ne diyor abi? Köstebek çocuklar madenleri özlüyorlar. Burası neresi? Ha, burası şey. Buraya sonra geleceğim arkadaşlar. Buradan nereye gitsek? Tamam burası bu yer. Yukarı nasıl çıkıyorduk lan? Yukarı nasıl çıkacağız? Ha. Buradan çıkıp altınları toplayabilirsiniz de ben bir şey deneyeceğim. Evet, tamam direkt buradan çıktık. Az kala atlayamıyordum. Bu kadardı galiba, daha bir şey yok. Evet, bir tane de burada sandık var. Ne çıktığını bilmiyorum, artık alırsınız. Tamam. Şimdi şuraya gelebiliriz artık. Burada da bir tane sandık var, alabilirsiniz. Bu arada %100 mü bitirdim bilmiyorum ama bitirdiğim kadarını göstereceğim arkadaşlar. Bitirdiğim kadarını gösteririm. Şuradaki şeyler saldırıyor bu arada, onu söyleyeyim yani. Çünkü ben bunları saldırdığını bilmiyordum. Ondan ölmüştüm galiba yani. Sizin başınıza böyle bir şey olmasın diye dedim. Yoksa bunu bir zahmet bilirsiniz yani. Burada ne yapıyorduk ya? Burada şey yapıyorduk. Bir tane bir şey vardı da. Şu ağabeyin üstüne çıkıyorduk orada. Dur şuradan çıkacağım. Heh, böyle, şuradaki şartı indiriyoruz. Orası yükseldi.
Şimdi bir dakika lan, bunun böyle olmaması. Ya doğru, bütün şalterleri indirecektik ya. Çünkü her yerde şalter vardı galiba. Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum lan. Neyse. Hadi gel. Bekletme, yapma ya. O ses neydi lan? Hadi. Ne? Abi. Buraya birisi bir şekilde sanki giriyordu, bana saklanıyor da ben şu anda yapamam maalesef ki. Çıkılıyor mu diye denedim de çıkılmıyormuş. İlla buradan uğraşacağız ya. Neyse. Ya. Bir dakika lan, tırmanabiliyormuşuz ya. Tamam. Ya 2 saat gitmekle uğraşacağım. Sonunda geldik. Ve tamamdır. Burada ne çıktığını hatırlamıyorum. Hiçbirinden ne çıktığını hatırlamıyorum. Bulursunuz artık. Tamam, şimdi geri geliyorsunuz. Burada bir şey var mıydı? Yoktu galiba. Seni öldürmeden gitmeyeceğim. Buradan bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle yapıyoruz. Tamam, burada şey var bir de doğru. Siz böyle ölmemek istiyorsunuz. Canınızın gitmesini istemiyorsanız şey yapacak. Bakın böyle tutacaksınız. Burada can şurada var. Sanırım bir tatile ihtiyacım var. Ben bunu demiyorum işte. Bak ya çöldeki kardeşimi ziyaret etmeyi çok isterdim diyor. Gizli köstebeğe nedir? Ne denir? Bir köstebek. Kanka bizden neyse bir şey demeyeceğim. Zaten bir şey diyemem ki. Çalışırken şarkı söylemeyi çok çok seviyorum. DJ Pirlo'nun tüm şarkılarını ezberledim. DJ Pirlo ne?
Neyse şuradan gidiyoruz. Aynısı bir böyle bir böyle bir böyle. Ondan sonra şuraya ah be. Tekrardan böyle böyle. Ben bir keresinde bunu çok zor yoldan yapmaya çalışmıştım da. Neyse böyle yapıyormuşum. Ya hareket etmiyormuşum. Valla siz hiç bu kadar izlemek istemiyorsanız birazcık ileri sarın ya da 2x hızlandırın. Tamam. Şuraya. Arkadaşlar buradan aslında uğraşmanıza gerek yok yani. Hiç böyle altın derdinde değilseniz şuraya gideceksiniz bakın. Nerede o? Buradan diyor ki isterseniz hırsız ilk bölümünü atlamak için kafamı atlayabilirsiniz. Kimseye söylemem diyor. Böyle kafaya atlarsanız bu biraz daha yüksek zıplatıyor. Gördüğünüz gibi hiç uğraşmanıza gerek kalmıyor yani. Ben şurayı 2 saat uğraşmıştım ya. Zaten bahsetmiştim ya, bu yapabilmek için 2 saat uğraşmıştım. İşte o yer değildi, bu yerdi. Bir yeri yapabilmek için çok uğraşmıştım. Ama aslında kolaymış. Fakat neden altın arıyorum bilmiyorum ama gene de arıyorum yani. Arkadaşlar önce gitmeden yani böyle sandıklarla dolu 3 tane sandık olan bir yer görürseniz bu arada oraya gitmeyin yani. Çünkü orası tuzak arkadaşlar. Ah! Siz biraz hızlandırın ya da ben bir kaydı durdurayım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tekrardan yapalım. Heh, tamam. Bir dakika lan, daha gelememişiz oraya. Bir tane yer vardı da. Böyle yetişmezseniz arkadaşlar A, A, B ondan sonra bırakacaksınız. Burada şey yapacaksınız. Bunların üstünden geçeceksiniz. Üstünde altınlar var. Hiç altını aramadan geçmek istiyorsanız da A, B, A, B yaparak bir tanesinin üstünde durabilirsiniz de. Bir dakika lan, ben yapamadım. Erken. Ya. Valla bir de yapamazsam artık. Heh, tamam.
Sen minicik ekrandan oynuyorum. Telefondan oynuyorum ben. He arkadaşlar, bahsettiğim yer burası bakın. Buraya Jumbo diye atlamayacaksınız bakın. Çünkü burası düşüyor. Bir saniye. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle Jumbo diye atlarsanız düşersiniz. İşte buradan da birkaç şey çıkıyordu da hatırlamıyorum. Hiçbirini hatırlamıyorum dediğim gibi. Buradan buraya, buradan buraya. Mesela bunları alırsınız işte. Ondan sonra da burası son zaten. Burada bitti yani. Videoyu tamamlamadım muhtemelen. Çünkü paraları falan hiç aramadım neredeyse. Bir dakika abi. Şimdi baştan mı başlatacak? Oo, baştan başlatmadı. <laughs> Lan bir tane sandığı aramamışım. Bir dakika lan. Nasıl? Bir tane daha mı sandık vardı? Nasıl yani? Abi ben hiç bilmiyordum bir tane daha sandık olduğunu. Neyse siz arar bulursunuz artık. Ben bunu artık uğraşamayacağım yani. Belki bir dahaki videoda gösteririm de. Bir dahaki videoda ne zaman gelecek. Neyse. Bu kadardı. Daha diyor ki umarım bizimle eğlenmişsindir. Eğer yüze geri dönmek istiyorsan bu topu kullanabilirsin. Güvenli görünüyor. Valla ben hiç güvenli olduğuna inanmıyorum. En yana yapacağım. Tamamdır. Bitti, bu kadardı. Birkaç şey daha mı yapsam da 14 dakika olmuş. 14 aslında çok değil ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz videoları yorumlara yazabilirsiniz. Yani çekmemi istediğim videoları yorumlara yazın. Yani güzel olanı seçip arayacağım ama hepinizinkisini yapamam. Şimdi bilmem benimkini yapmadım ben artık seni sevmiyorum diye şeyler yapmayın. Çünkü hepsini bir arada nasıl yapayım? Ama sırayla yapacağım yani. Herkesin dediğini yapacağım, merak etmeyin. Ama böyle zor şeyler yapmayın lütfen. Haydi lan. Tamam, bitti, bu kadardı arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Bir saniye. Bir tane şey var. Bay bay. Mükemmel. 15 dakika oldu. Bay bay. Video bu kadar. Ya bitiremedim bir türlü videoyu.